Merhabalar, ben diş hekimi Adil Ersoy. Özel Pendik Şifa Ağız ve Diş Sağlığı Merkezi'nde görev yapmaktayım. Bugün size implant hakkında kısa kısa bilgiler vereceğim. İmplant, çene kemiklerine yerleştirilen yapay diş kökleridir. Hastanın estetik sorunlarını gidermek için ve çiğneme fonksiyonunu kazandırılması için çenelere yerleştirilen uzun ömürlü yaşam boyu kullanılan titanyumdan yapılmış malzemelerdir. Hiç dişi olmayan alt ve üst çenelerde hastaların tam protez kullanamadığı durumlarda protezlere destek amacıyla implant yapılmaktadır. Bu implantlarla beraber hastaların protezi daha stabil hale gelmektedir. Bu şekilde hastaların konforu artmaktadır. Bunun dışında eksik dişleri tamamlamak amacıyla birkaç tane implant yaparak o bölgedeki dişlerin eksikliğinin giderilmesiyle yapılabilir. Diğer bir deyişle alt ve üst çenelerde arka taraflardaki azı dişlerin eksikliğinde hastaların takıp çıkarılan dişlerin kullanmayı istemedikleri durumlarda implantlarla beraber sabit dişler yapmaktayız. Tek bir dişin kaybı durumunda yandaki dişleri küçültmeden o bölgeye yapılacak tek bir implantla oradaki eksiklik de giderilebilir. Evet, uygulanabilir. Sadece kemik gelişiminin tamamlanmış olması gerekir. Erkeklerde 18 yaşta, kızlarda 16-17 yaşını geçmesi gerekmektedir. Genelde yaşlı insanlarda diş kayıpları daha fazla olduğu için genel implant uygulaması yaşlı insanlarda daha fazla uygulanmaktadır. Genel olarak bahsetmek gerekirse bazı kalp hastalıkları, kan pıhtılaşması sorunları, romatizmal hastalıklar, çene kemiklerindeki yetersiz durumlar, kontrolsüz şeker hastalığı, onun dışında hastanın çok endişeli olması ve implant yapılan bölgeyi temizleyememesi implantın yapılamayacağı durumlar olarak sayabiliriz. İmplantın yerleştirmesi çok uzun sürmemekle beraber yapılacak implant sayısına göre genel itibariyle yarım saat ile 2 saat arasında değişmektedir. İmplant yapıldıktan sonra alt çenede 3 ay, üst çenede 4 ay genelde kemiklerin kaynaşmasını beklemekteyiz. Bu kaynaşmayı bekledikten sonra genelde birkaç defa görüşmeyle de dişlerimizi hastaya teslim etmekteyiz. Siz de implant tedavisine ihtiyaç duyuyorsanız Özel Pendik Şifa Ağız ve Diş Sağlığı Merkezimize başvurabilirsiniz ve detaylı bilgiler alabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.